Efendim, umuttan bahsettik, şimdi biraz iyilikten bahsedelim. Ee, bir sonraki oturumumuzda iki bin otuz yılına kadar gerçekleştirmeyi hedefledikleri HEAL iki bin otuz planı doğrultusunda ilaç ve sağlık sektöründe yapılabilecekleri, yapa geldiklerini ve Abdi İbrahim olarak ne aşama kaydettiklerini dinleyeceğiz. HEAL iki bin otuz başlıklı sunumu için Abdi İbrahim Kurumsal İletişim, Sürdürülebilirlik ve Kamu İlişkileri Direktörü Doktor Oğuzcan Bülbül'ü sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Herkesi önce şahsım sonra şirketim Abdi İbrahim adına sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle herkesin Dünya Gelecek Günü kutlu olsun. Bugün sizlerle burada Abdi İbrahim'in HEAL iki bin otuz sürdürülebilirlik stratejisi üzerinden geçeceğiz ve ilaç sektörü bağlamında aslında Türk ilaç sektörünün lideri Abdi İbrahim neler yapıyor? Sizlerle kısaca onları paylaşacağım ve yirmi dakikalık süre içinde sunumumu bitireceğim. Öncelikle vizyonumuz ne? E, sizle onu paylaşmak istiyorum. Vizyonumuz aslında biraz Unilever'in e, hepimizin bildiği C E O'su Paul Polman'ın e, Half the Resources, Double the Business e, söylemine biraz benziyor. Biz de mümkün mertebe daha az kaynak kullanarak paydaşlarımız için daha fazla değer yaratmak istiyoruz. Burada paydaşlarımız kimler? Tabii ki hissedarlarımız, müşterilerimiz, hastalar, tüketicilerimiz, tabii ki toplum, içinde faaliyet gösterdiğimiz toplum, ülkemiz ve sonunda da dünyamız. Dolayısıyla mümkün mertebe bugün de gün içinde hep dinledik. En az kaynakla maksimum faydayı yaratmak istiyoruz. Bugün sizlere aslında Abdi İbrahim'in HEAL iki bin otuz adını verdiği stratejinin üzerinden anlatmak istiyorum neler yaptığımızı. Bu stratejimizi biz üç başlık üzerine oturttuk. Bunlar bütün global şirketlerin yaptığı gibi aslında E S G'ye dayanıyor. Yani Environmental, Social ve Governance'a. E, iki bin, tabii ki environmental tarafın altında e, özellikle daha az kaynak kullanmamıza yardımcı olacak birçok projemiz eş zamanlı e, ilerliyor. E, toplumsal hedefler ve aynı zamanda da yönetsel hedefler de e, bununla birlikte gidiyor. Dolayısıyla ben burada çok e, vakit kaybetmeden hemen e, neler yapıyoruz e, ve e, neyi hedefliyoruz sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Bu e, gördüğümüz şekil aslında bizim daha az kaynak kullanımı hedefimiz hakkında bilgi veriyor. Biz özellikle tabii ki çevresel tarafta en büyük çatı hedefimiz iki bin otuz yılında karbon nötr bir ilaç şirketi olmak. Bunu Türkiye'de taahhüt eden ilk ilaç şirketiyiz. Bundan mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bu çatı altındaki en önemli hedefimiz Green Harmonization adını verdiğimiz projemiz.
E, bu projemizin temel hedefi şirketimizin karbon emisyonlarını iki bin otuz yılından önce hedeflediğimiz seviyeye indirmek. Burada üç tane bizi heyecanlandıran proje var. Sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi akıllı yazılım projesi. Dünya ilaç sektöründe ilk defa tamamen sustainability amacıyla yapılmış olan bir optimizasyon projesi. Bu proje tamamlandığında Abdi İbrahim'in üretim sürecinde kullandığı kutu ve blisterlerin yapay zeka, makine öğrenmesine dayanan bir süreç sonunda hangi seviyeden hangi seviyeye küçülteceğini öğreneceğiz. Ve dolayısıyla aslında kullandığımız ambalaj malzemelerinde kutu, kağıt ve alüminyumda ve plastikte önemli bir tasarruf imkanımız olacak. İkinci aşamada ki bu çok daha yeni kamuoyuyla paylaştığımız bir süreç, Sabancı Üniversitesi Sunum'la birlikte bir yirmi yedi aylık projenin imzasını attık geçtiğimiz günlerde. Bu projeyle ilk aşamada küçülttüğümüz, azalttığımız ambalajları aynı zamanda biyobozunur hale getirmek istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ilaç sektöründe kullanılan ambalajlar P V C, o hepimizin blister adını verdiğimiz ambalajlar P V C. Biz bunları acaba daha doğa dostu, karbon hem üretim anlamında hem de daha sonra end use'da, geri dönüşüm zamanında daha doğa dostu olan alternatiflerle değiştirmek istiyoruz. Dolayısıyla burada da bir karbon saving aslında yapmak istiyoruz. Üçüncüsü, projenin üçüncü ve önemli ayağı aslında ulusal atık projesi. Bizim endüstrimiz, yani sadece Türkiye'de böyle değil, aynı zamanda globalde de böyle, oldukça lineer bir endüstri. Al, üret, kullan, at. E, işin içinde ilaç ve insan sağlığı da olduğu için e, bizim sektörümüzde circularity, yani geri dönüşüm kısmı bir miktar diğer endüstrilerin gerisinden geliyor. Bu hem e, Türkiye'de hem dünyada hem Avrupa'da e, aslında e, konuşulan bir konu. Önümüzdeki dönemde E U Green Deal veya işte Paris Anlaşması gibi imzaladığımız anlaşmaların etkisiyle mevzuatlarda bir değişiklik olursa endüstrimizin circularity kısmını da özellikle atık ilaç toplamayla artırmak ve bu biyobozunur ambalajları aslında doğaya ve de ekonomiye katmak istiyoruz. Şöyle bir örnek vereyim size. Biyobozunur ambalajlar aslında böyle atılınca puf diye ortadan yok olmuyor. Bunları anaerobik sahalarda bakterilerin yemesi sonucunda çok az miktarda su buharı ve karbon çıkıyor. Geri kalanı gübre oluyor, kompost oluyor. Dolayısıyla çiftçilerimize dahi verilebilecek bir çıktı oluyor. Bunun dışında bizi çok heyecanlandıran bir sürü projemiz var. Yenilenebilir elektrik kullanıyoruz iki bin yirmi senesinin başından beri Abdi İbrahim'de hem Maslak'ta hem de Esenyurt üretim tesislerimizde. Aynı şekilde enerji ve su verimliliği projelerimiz var. Hayata geçirdiğimiz atık yönetimi projelerimiz var. Ee, örneğin prospektüsüz ilaç projemiz var. Ee, Sağlık Bakanlığımızla görüşüyoruz. Bizim endüstrimiz senede iki buçuk milyar kutu civarında ilaç üreten bir sektör. Ve her ilaç kutusunun içinde yaklaşık bir A dört boyutu kadar kağıt var. Dolayısıyla aslında biz her sene endüstri olarak iki milyar sayfanın üzerinde kağıt kullanıyoruz. Dolayısıyla bunun da önemli bir karbon etkisi ve kesilen ağaç konusu var. Dolayısıyla aslında endüstrimizle ilgili olarak birçok Heyecan verici proje var. Şimdi bunlar tabii daha çok E, yani environmental tarafta daha az kaynak kullanımımızı hedefleyen e, projeler. Aynı zamanda bunun kadar önem verdiğimiz bir diğer konuda toplumsal e, toplumsal yatırım programımız. Dolayısıyla çünkü değer yaratmak istediğimiz hedef kitlemiz bu e, bölümün altında oluyor. Biz e, bir toplumsal yatırım programı hayata geçirdik ve dört tane kolon üzerine oturttuk bunu. Bunlardan birincisi e, sağlık ve spor. Aslında buna well-being ve spor da diyebilirsiniz. Çünkü özellikle bu Covid döneminde e, dünyadaki en önemli trendlerden birisi well-being. Yani siz hasta olun, biz sizi tedavi edelim değil. Siz hasta olmayın, önce kendinize iyi bakın, işte spor yapalım, daha fazla uyuyalım, daha az şeker yiyelim gibi. E, bu başlık altındaki ilk e, projemiz hepimizin bildiği e, milli yüzücümüz, Fenerbahçeli milli yüzücümüz e, Emre Sakçı'ya dört yıllık sponsorluğumuz oldu. Biz e, Emre'nin ki özellikle şirket olarak olimpik spor dallarını seçtik. Popüler e, spor dallarının dışında kalmak istedik. Ve Emre'nin, çok iyi bir sporcu olan Emre'nin gençlerimize özellikle bir kutup yıldızı gibi e, örnek olabileceğini düşündük. Ve ilk senemizde Emre bize bir Avrupa ikinciliği ve de bir dünya rekoru e, armağan etti. yirmi beş saniyenin altına inen tarihteki ilk e, yüzücü oldu. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Spor alanındaki e, yatırımlarımız da e, devam edecek. E, bundan sonra e, daha da büyüteceğiz bu alanı. Bir diğer önemli konumuz sosyal inovasyon. Sosyal inovasyon konusunda e, dün hatta çok e, yeni e, finalimizi yaptık. İlk senemizdi. İlk senemiz olmasına rağmen sağlıkta sosyal inovasyon başlığı altında e, lansmanını yaptığımız ki Ashoka ve Impact Hub'la birlikte dünyada bu alandaki en iyi iki S T K ile birlikte bu programı e, dizayn ettik. E, seksen başvuru aldık. Erken aşama ve ileri aşama diye onları ikiye böldük. İleri aşamanın galibi Pons e, oldu. E, erken aşamanın galibi de İ D A oldu. Dün akşam e, sonuçlandırdık bu yarışmayı. Dolayısıyla bundan sonraki senelerde sosyal inovasyonlara özellikle e, destek olmaya devam edeceğiz. Çünkü inovasyon kadar bu inovasyonların aslında çözüm bulduğu sosyal sorunlarda bizim için değer yaratmak adına aynı şekilde önemli. Bir diğer üçüncü başlığımız toplumsal yatırım programı altındaki üçüncü başlığımız da aslında gençlerde bilim farkındalığı. Biz e, bu başlık altında özellikle gençlerimizin ileride bilim insanı e, olmayı hedeflemelerini arzu ediyoruz. Bu başlık altındaki aslında ilk projemiz Milli Eğitim Bakanlığı'yla e, görüşmelerin devam ettiği e, İlaç Üretim Teknolojileri Meslek Lisesi projesi. E, bu projeyle biz hem e, biyoteknolojiyi bilen, hem kimyasal ilaç üretimini bilen, hem steril hem non-steril üretim süreçlerini bilen, İngilizce bilen e, mavi yaka mezunlar elde etmek istiyoruz. Tabii ki bu mezunların dünyanın herhangi bir yerinde istedikleri fabrikada çalışabilecek kualifikasyonda olmasını hedefliyoruz. Tabii ki gönül öncelikle Abdi İbrahim'de çalışmalarını istiyor ama dediğim gibi yüksek standartlarda mezunlar elde etmek istiyoruz. Bir diğer projemiz Abdi İbrahim Vakfı projesi. Vakıf bu sene hayata geçti. otuz yedi tane öğrencimize ki bu öğrenciler yirmi beşi kız, on ikisi erkek.
Ve ağırlıkla biyoteknoloji alanında tahsil gören öğrenciler lisans, yüksek lisans ve doktora, onlara da burs verdik. Dolayısıyla bu, bu kısım vakıf tarafı aslında yüksek lisans, yüksek lisans ve doktora ve de yapacağımız meslek lisesi projesi de aslında bunun tamamlayıcısı, lise seviyesinde tamamlayıcısı olacak. Son projemiz de bu toplumsal yatırım programı altında gönüllülük projelerimiz. Burada da bir gönüllülük yönetim kurulumuz var. Geçtiğimiz bütün sene boyunca atölyeler ve şirket içinde çalışmalar yapıldı. Projeler sunuldu ve biz üç tane proje seçtik ve önümüzdeki dönemde bu projeleri Abdi İbrahim olarak kaynak ayıracağız. Gönüllülerimiz de zamanını ayırarak bu projeleri hayata geçirecek. Bizim yönetişimsel, şimdi E S G'nin E, S ve G kısmının G'sinde neler yaptık? Çok kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Abdi İbrahim, Deloitte'la yapmış olduğu, birazdan değinecektim ama burada sürprizi bozup söyleyeyim. Bir çalışma, ilaç sektöründe ilk Impact, Economic Impact raporunun lansmanını yaptı geçtiğimiz sene. Abdi İbrahim olarak sadece bizim şirket olarak Türk ekonomisi için senede altı yüz kırk beş milyon dolar katma değer yarattığımızı ve dört bin beş yüzü doğrudan bizim kendi çalışanımız, toplam yirmi bin kişiye de istihdam yarattığımızı gördük. Dolayısıyla aslında G'yi biz her zaman şöyle düşünüyoruz. Hem karlılığımız, yarattığımız ekonomik değer nasıl ve bu ekonomik değeri yaratırken nasıl davranıyoruz? Dolayısıyla bunun iki başlığı var. E, bu karlılığı, bu yüksek katma değeri elde ederken de nasıl davranıyoruz kısmına bakarsak Abdi İbrahim bugün on beş tane G M P'si olan bir şirket. G M P demek şu demek: on beş farklı ülkenin hastaları için o ülkelerin aradığı tüm standartlara sahip olarak ilaç üretebilir demek. Bunlardan birisi Portekiz olduğu için aslında tüm Avrupa Birliği'ne e, üretebilir demek. Dolayısıyla bu G M P'ler kapsamında son on senede belki yüzün üzerinde müşteri denetimi ve belki de kırkın üzerinde e, sağlık otoritesi denetiminden yüzde yüz başarıyla çıkmış bir şirket Abdi İbrahim. Dolayısıyla etik, şeffaf, hesap verilebilir ve standartları oldukça yüksek. Dolayısıyla governance tarafında da yaptığımız aslında faaliyetler bunun devamını sağlamak ve bunu her zaman yukarıya taşımak. Tüm bu anlattıklarım aslında Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma İlkelerinden on yedi ilkeden dokuzuna doğrudan dokunuyor. Aslında daha fazla dokunduğu ilkeler var ama bizim odaklanmayı seçtiğimiz ilkeler bunlar. Geçtiğimiz sene dediğim gibi sosyoekonomik etki raporumuz ilaç sektöründe bir ilkti. Aynı zamanda sürdürülebilirlik raporumuzu da yayınladık. İki yılda bir raporumuzu yayınlıyoruz. Ve e, raporumuzun içinde e, bir e, diğer çok e, bahsetmekten heyecan duyduğum projemiz de aslında N F T projemiz. E, bizim sürdürülebilirlik raporumuzun içinde on tane çizilmiş Selman Hoşgör tarafından, Londra'da yaşayan kolaj sanatçımız Selman Hoşgör tarafından çizilmiş on tane kolajımız vardı. Biz kendisine on kelime, sustainability ile ilgili on kelime verdik ve kendisi bize on tane kolaj hazırladı. Biz bu kolajları hem sustainability raporumuzun içinde kullandık hem de dünya ilaç sektöründe ilk defa bunu yapan şirket olarak bunları bir N F T koleksiyonu haline getirip sekiz tanesini OpenSea üzerinden satışa koyduk. Hatta bir yine ilke daha imza atarak bu N F T'lerden elde edilecek geliri de e, Türkan Saylan'ın Çağdaş Yaşayı, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nde Anadolu'da Kızım Var projesine aktaracağımızı taahhüt ettik kamuoyuna. E, dolayısıyla bu e, satışta olan N F T'lerimizden elde edilen gelirler aslında kız çocuklarımızın e, okutulması için kullanacak. Dolayısıyla bu anlamda da aslında dünyada yine bir e, ilke e, imza atmanın e, mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sene içinde şampiyon yüzücümüz, rekortmen yüzücümüz Emre ile e, yine aynı şekilde Ç Y D D'ye aktarılmak üzere spor tarafında da e, farklı N F T'lerimiz e, olacak. E, peki son slaytımda önümüzdeki dönemde neler yapacağız? Sizden onlardan bahsetmek istiyorum. Abdi İbrahim Türkiye'de C D P'den not alan e, tek ilaç şirketi. E, ilk sene, iki sene önce başvurmuştuk ve ilk notumuz B eksiydi. Geçtiğimiz sene global olarak önemli düş-, düşüşlerin olduğu bir senede notumuzu B eksiden B'ye yükselttik. Önümüzdeki dönemdeki hedefimiz e, bu notumuzu tabii ki e, A'ya taşımak, e, A listesindeki şirketler arasına girmek. Aynı şekilde Science Based Targets Initiative'in de imzacısı olmuştuk iki sene önce. Bu sene hedeflerimizi set etmek istiyoruz. Zaten Science Based Targets Initiative kapsamında hedeflerini set etmiş olan Türk şirketlerine baktığımızda bu şirketlerin sayısı yirmiden az ve hiçbir ilaç şirketi yok. Dolayısıyla biz yine bu hedeflerini set eden ilk ilaç şirketi olmayı hedefliyoruz. Daha orta vadede ise B Corp olmayı hedefliyoruz. Çünkü B Corp olmanın bize hem önümüzdeki dönemde gireceğimiz pazarlarda hem de mevcut pazarlarımızda önemli rekabet avantajları getireceğini ve sağlayacağını düşünüyoruz. Az önce bahsettiğim gibi endüstrimizin lineer halinden circular hale getirmek yine orta vadeli hedeflerimizden birisi. Çünkü burada önemli mevzuat değişiklikleri yapılması gerekiyor ve hem Sağlık Bakanlığımızla hem de ilgili diğer bakanlıklarla, Çevre Bakanlığı'yla bunları ortak platformlarda tartışmamız ve hayata geçirmemiz gerekiyor. Tabii ki o uzun vadedeki en önemli hedefimiz iki bin otuz yılında karbon nötr bir ilaç şirketi olmak. Dolayısıyla benim aslında sunumum, sizlerle paylaşacaklarım bu kadar. Bana burada sizlere hitap etme şansı verdiği için herkese çok teşekkür ediyorum.
Abdi İbrahim Sürdürülebilirlik Stratejisi kapsamında biyobozunur ambalaj, prospektüsüz ilaç, olimpik spora destek gibi ezber bozan uygulamaları paylaştığı için e, ve ayrıca bir Mart Gelecek Günü değer paydaşımız olduğu için Abdi İbrahim'e e, ve Doktor Oğuzcan Bülbül'e çok çok teşekkür ederiz. Ayrıca sosyal inovasyon kazananlarına da tebrikler. Daha taze bir haber olarak da biz de paylaşmış olduk. E, sunumda da gördük aslında işbirlikleri ne kadar önemli ve ne kadar büyük etkiye sahip.